Yani tabii ki kurgu vardı. Elimize bir senaryo verilmedi ama şunu yapın, bunu yapın dendi. Aşk için kavga ediyordum ben, boş ver.
Değil mi?
Ay evet, çünkü en çok ben birinci oldum.
Mesela.
Çünkü ben güzelim, tamam mı?
Merhaba Ayça değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Ya müsaitseniz bir fotoğraf çekilebilir miyiz acaba?
Tabii ki çekilebiliriz, tabii ki.
Merhabalar.
Geçiyorum, merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben deyim. Siz e, Ayça Hanım?
Evet.
Kısmetse o.
Kısmetse olur, evet.
Evet, tanıdım. Ben de sokak fotoğrafçısıyım.
Ay çok güzel. Bak görüyordum, denk geldim, gördün mü?
Vallahi. Ben de böyle gördüm sizi, acaba o mu falan dedim.
Vallahi görüyordum.
Çünkü ben ben sizi Kısmetse Olur da hep izliyordum.
Oyum. <laughs> Ya çok teşekkür ederim.
Oradan bir.
Şimdi program gerçek mi diye sorma sakın.
Vallahi. Gerçek mi?
Kaçarım.
E, gerçek mi peki?
Hayır. Kısmen. Yani kavgalar şöyle böyle.
Kısmetse Olur şey kurgu muydu?
Yani tabii ki kurgu vardı. Elimize bir senaryo verilmedi ama şunu yapın, bunu yapın dendi.
Harbi mi?
Tabii ki de dendi.
Ben şu an yıkıldım ama ya.
Olamaz, olamaz, olamaz!
Yıkılıyor. Herkes yıkılıyor.
Biz onları hepsini o sizin şeyle neydi? Emre'li kavgalarınız falan vardı. Biz onların hepsini gerçek zannettik.
Emre'yle, kızlarla aşk için kavga ediyordum ben, boş ver.
Değil mi? Ama yarışmanın bence starı sizdiniz, onu söyleyeyim.
Ay evet, çünkü en çok ben birinci oldum.
Değil mi? Kesinlikle.
Evet.
Bu arada ben e, fotoğraflarınızı göstereyim. Şöyle. De bunlar spontane, daha güzel şimdi çekin.
Ay benim kilo vermem lazım.
Ya estağfurullah.
<laughs>
Bence bu haliniz de gayet güzel. Birkaç kare daha şöyle güzel poz verirseniz ben sizi çekerim, olur mu?
Çok da beceremem ama denerim ya.
Tabii.
Peki bakalım, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Gelir misin lütfen?
Şöyle bir ayak önde.
Özür dilerim, merhaba Ayça değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Ya müsaitseniz bir fotoğraf çekilebilir miyiz acaba?
Tabii ki çekilebiliriz, tabii ki.
Tamam.
Hesapmadı abla, bak bulurum. Fanlara söylerim, seni buldururum.
Şöyle ben fotoğraflarınızı göstereyim.
Hiç gösterme, sürpriz olsun bana ya.
Öyle mi?
Evet, sen seç en güzelini, sen daha iyi bilirsin.
Vallahi. Sürpriz olsun, direkt paylaşınca mı görün diyorsunuz?
Sürpriz olsun.
Yani vi- videoyu paylaşınca videodan fotoğraf.
Ha yok tamam, göreyim ben, vazgeçtim, korktum, göster çabuk fotoğraflarımı.
<laughs> Estağfurullah.
Bak bunlar güzel olmuş ha. Şu yatış falan.
Evet, bence de.
Çünkü ben güzelim, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Hayranlarınız da sürekli durduruyor galiba.
Evet. Demin de Ayça Ayça diyorlardı. Aa bak bunlar da çok güzel.
Evet.
Tamam sana... Ay bak bunlar da güzel. Teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Ne demek? Bu arada tanıştığıma çok memnun oldum Ayça Hanım.
Ben de öyle.
Ee, dediğim gibi tamam, e, izin verirseniz kendi sosyal medyamda paylaşıyorum.
Görüş, takip ediyorum hemen. Beni de etiketle, benim de sayfama çıksın.
Tamam, olur.
Tamam.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşürüz.